Başımıza gelmeyen kalmadı diyebileceğimiz iki bin yirmi senesi içerisinde birçok olayla karşılaştık. Doğa olayları, salgınlar, savaşlar neredeyse tamamı bu sene içerisinde gerçekleşti. Hepinizin hayırlısıyla şu seneyi bir atlatsaydık dediğini duyar gibiyim. Gerçekten de öyle. Her geçen gün yeni felaketlerle karşılaşıyoruz. İşte bu videoda sizlere iki bin yirmide başımıza gelen felaketleri derledik. İyi seyirler. Videoya başlamadan önce desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. bir numara. İstanbul'da hortum vakası. İstanbul Çatalca ve Hadımköy'de iki bin yirmi Haziran ayında bir hortum felaketi yaşamıştık. Felaket nedeniyle Hadımköy'de bulunan fabrikalar ve akaryakıt istasyonları zarar görmüştü. Gerçekten de çok korkutucu değil mi? iki numara. yirmi birinci yüzyılın ilk kuyruklu yıldızı. NASA tarafından Mart ayında keşfedilen ve adını neowise teleskobundan alan C iki bin yirmi F üç neowise kuyruklu yıldızı Malatya semalarında görüntülenmişti. Çeyrek asır içerisinde kuzey yarımkürede gözlemlenen en parlak kuyruklu yıldız olan neowise, ay sonuna kadar parlaklığını kaybetmeden çıplak gözle görülmüştü. Neowise kuyruklu yıldızı dünyadan altmış dört milyon mil yani yüz üç milyon kilometre gibi zararsız bir mesafeden geçtiği için dünyayı risk altına sokmamıştır. üç numara. Avustralya yangını. iki bin on dokuz iki bin yirmi tarihleri arasında gerçekleşen Avustralya'daki orman yangınları Haziran iki bin on dokuzdan itibaren iki yüz kırk gün Avustralya ada ülkesinde meydana gelen ülke tarihinin en büyük orman yangınıdır. Yaklaşık sekiz milyon hektar alanı kapsayan, ağırlık olarak ülkenin güneydoğusundan başlayan orman yangınlarında iki bin beş yüzden fazla bina kullanılamaz hale gelmiştir. Bunun neticesinde yirmi sekiz kişinin ve bir nokta bir milyar fazla hayvanın ölümüne neden olmuştur. Avustralya'da yangının sebebi olarak yüksek derecedeki sıcak hava ve aylardır süren kuraklık olarak gösterilmektedir. Otları tutuşturan yangınlar gök gürültülü fırtınaların oluşmasına, bu da şimşeklerin meydana gelmesine ve daha fazla yangının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Avustralya'da yangınların bu kadar büyümesi ve kontrol altına alınamamasında yazların daha sıcak ve kuru geçmesinin de etkisi var. dört numara. Elazığ, Malatya ve İzmir depremi. iki bin yirmi Elazığ depremi yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde yerel saatte yirmi elli beşte Türkiye'nin Elazığ ilinde meydana gelen ve başta Elazığ ve Malatya olmak üzere tüm Doğu Anadolu bölgesini etkisi altına alan, merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesine bağlı Çevrimtaş köyü olan ve yaklaşık yirmi iki saniye kadar süren bir depremdir.
Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü altı nokta beş, Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu ise altı nokta yedi olarak açıklamıştır. Deprem Doğu Anadolu fay hattı üzerinde Anadolu ve Avrasya plakaları arasında sınırda meydana geldi. iki bin yirmi İzmir depremi. iki bin yirmi İzmir depremi ise çok yakın bir zamanda meydana geldi. otuz Ekim iki bin yirmi günü Türkiye saatiyle on dört elli birde merkez üssü Sisam Adası açıklarında Türkiye'nin İzmir ilinin yirmi üç kilometre mesafede bulunan yerin on altı buçuk kilometre altında altı nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen yaklaşık on altı saniye süren depremdir. Bölgedeki tektonik hareketlilikler nispeten karmaşıktır. Güneyde Afrika levhası Helen Çukuru'ndaki Avrasya levhasının altına kuzeye doğru dalmaktadır. Doğudaki Anadolu levhası genellikle batı yönünde hareket ederek kuzey sınırı boyunca sağ yanal faylanmayı, Kuzey Anadolu fayını ve Türkiye'nin güneydoğusunda sol yanal faylanmayı yönlendirir. otuz Ekim depreminin meydana geldiği Ege Denizi bölgesi genellikle Türkiye'nin batısı ve Güney Yunanistan, Helen Çukuru'nun güneye doğru ilerlemesiyle yönlendirilen kuzey-güney yönlü genişleme yaşamaktadır. beş numara Van Çığ Felaketi. iki bin yirmi Van Çığ Felaketi dört beş Şubat iki bin yirmi tarihlerinde meydana gelen ve kırk iki kişinin ölümüyle sonuçlanan iki çığ düşmesi olayıdır. İlk çığın ardından olay yerine giden kurtarma ekibinin üzerine ikinci çığ düşmüştür. İlk olayda yedi, ikinci olayda otuz beş vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. altı numara Pistten çıkan uçak. Pegasus Hava Yolları'nın iki bin yüz doksan üç sefer sayılı uçuşu beş Şubat iki bin yirmi tarihinde Pegasus Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağının pistten çıkmasıyla sonuçlanan uçuştur. İzmir-İstanbul seferini yapan ve Adnan Menderes Havalimanı'ndan kalkan uçak Sabiha Gökçen Havalimanı'na indikten sonra pistten çıkmış, uçakta bulunan yüz seksen üç kişiden üçü hayatını kaybetmiştir. iki bin yüz doksan üç sefer sayılı uçuş İzmir'den İstanbul'a kadar sorunsuz gerçekleşmiştir. Uçağın inmeye çalıştığı sırada Sabiha Gökçen Havalimanı'nda şiddetli rüzgar ve yağmur yağmaktaydı. Kaza sırasında kuvvetli bir rüzgar vardı. Uçak yavaşlayamadı. Türkiye Ulaştırma Bakanlığı'nın sert iniş olarak nitelendirdiği inişte uçak pistten çıkarak toprak zemine girdi ve üç parçaya ayrıldı. Uçağın kokpit kısmı ve kuyruğu ana gövdesinden ayrıldı ve uçak büyük yapısal hasar aldı. Yolcuların birçoğu uçağın acil çıkış kapılarından ve parçaya ayrılan kısımlardan çıkarken bir kısmı ise güvenlik kurtarma ekipleri tarafından tahliye edildi.
yedi numara. Çekirge istilası. Birleşmiş Milletler yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele etmeye çalışan Doğu Afrika ülkelerinin gelecek yağmur döneminde öncekilerin yirmi kat büyüklüğünde bir çekirge istilasıyla karşılaşabileceğini bildirdi. Covid on dokuza rağmen bölge ülkelerinde çöl çekirgesi istilasına karşı ilaçlama çalışmaları yapılmaya başladı ve çekirgeler uzaklaştırılmaya çalışıldı. Şimdiye kadar on ülkede iki yüz kırk bin hektarlık alanın ilaçlandığı ve yedi yüz elli kişinin kontrol operasyonlarına ilişkin eğitim verilerek özellikle Kenya, Etiyopya ve Somali'deki çekirge istilası bir zaman Türkiye'nin hatta dünyanın gündemine oturmuştu. Bunun sebebi Afrika'da büyük bir araziyi çekirgelerin yok etmesiydi. Yetkililer kontrol çalışmaları hızlandırılmazsa çöl çekirgesi sürülerinin bir yağmur döneminde öncekinden yirmi kat daha büyük olabileceğini söyleyerek hali hazırda gıda yetersizliği yaşayan milyonlarca Doğu Afrikalı için durumun ciddileşeceğini, ardından iç savaşın yıkıcı etkileriyle karşılaşan Yemen ile İran'ın da tehdit altına girebileceği bildirilmişti. Aylarca Doğu Afrika ve Orta Doğu ülkelerindeki tarlalara zarar veren çekirge sürüleri her gün yüz elli kilometre yol kat edebiliyordu. bir kilometre karede yer alan kırk seksen milyon çekirge sadece bir günde otuz beş bin kişiye yetecek gıdayı tüketebiliyor. Gerçekten korkutucu. sekiz numara. Koronavirüs. Koronavirüs, kuşlarda ve memelilerde hastalıklara sebep olan ve Coronaviridae familyasının iki alt familyasından birini oluşturan virüslerdir. İnsanlarda genellikle ciddi olmayan virüs, nezle vakalarının önemli bir bölümüne yol açmasıyla birlikte aralarında MERS-CoV, SARS-CoV ve covid on dokuzun bulunduğu bazı nadir koronavirüs çeşitleri ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Koronavirüsler ineklerde ve domuzlarda ishal, tavuklarda ise üst solunum yolu hastalıklarına sebep olmaktadır. İçerisinde barındırdığı genetik materyal pozitif polariteli tek iplikçikli R N A'dan oluşur. Bugüne kadar tespit edilmiş en büyük R N A genomuna sahip virüslerdir. otuz kilobazdan büyük bir uzunluğa sahiptir. yüz yirmi beş nanometre büyüklüğüne sahip olan virüsün en belirgin özelliği etrafındaki D N A'ye benzeyen çıkıntılarıdır. Bu özelliğiyle mikroskop altında güneşin taç küresine benzediği için koronavirüs adını almıştır. SARS-CoV ikinin de aralarında yer aldığı koronavirüs hastalıklarına karşı henüz herhangi bir aşı veya özel antiviral ilaç geliştirilmemiş, tüm ilaçlar test aşamasındadır. Hastalığın kontrol edilmesinde semptomatik tedavi, izolasyon ve çeşitli deneysel uygulamalar yer alır. El yıkama, mesafe koyma ve yüze dokunmama koronaviral hastalıkların yayılmasını önlemek için önerilen önlemlerdendir. iki bin yirmi felaketlerimizi burada noktalamayı umut ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.